Herkese merhaba değerli dostlar. Son Bilgiler kanalımızın özel izleyicileri. Bugün de yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Ünlü oyuncularımızın şu güzel görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç yepyeni paylaşımlarını sizlere takdim ediyor. Buyurun izleyin. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Yepyeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın.